Şimdi gelelim duygusal ulaşılabilirlik için duygu sosyalizasyon sürecine, duygu rehberliğine gelelim. Şimdi burada özellikle herhangi bir kriz durumunda bizim öğrencilere vereceğimiz rehberlik duygusal bir zorlanmada çok daha ön plana çıkar. Yani burada sizin eğitimci olarak sınıfta özellikle zor zamanlarda, özellikle kriz durumlarında, problem durumlarında öğrencilerinize vereceğiniz duygusal rehberlik, duygusal ulaşılabilir olarak addedilmeniz için son derece kritiktir diyebiliriz. Şimdi burada özellikle duygu sosyalleştirmede 3 basamaktan hareket ederek sistematik bir şekilde ilerleyelim. Burada özellikle bizim bir yetişkin olarak, bir eğitimci olarak kendi duygularımızı ifade etme şeklimiz, biçimimiz son derece rol model alınası bir yaklaşımdır. Yani bizler nasıl duygularımızı ifade ediyoruz? Çocuklar bizi gözlemlerken kendi duygularımızdan nasıl bahsediyoruz? Burada gerçek bir rol model miyiz? Burada soruda kalalım ve soru işareti koyalım. Daha sonra biz öğrencilerimizle kendi duyguları hakkında konuşabiliyor muyuz? Yani burada öğrenciler kendi duygularını ifade ettikleri zaman onları dikkatli bir şekilde dinliyor muyuz? Göz kontağı kurmakla hala ilerleyebiliyor muyuz? Yani böyle bir yaklaşımı sürdürüyor muyuz? Ve özellikle üçüncü basamak, çocuklar herhangi olumsuz bir duygulanım sürecine girdiklerinde kendimiz ne tepki gösteriyoruz? Bu üç basamakta özellikle son basamak son derece önemli. Şimdi biz burada şunu da söylememiz gerekiyor. Yetişkinler özellikle burada çocukların duygularına ilişkin özellikle olumsuz ifadeler kullandıklarında çocuklar kendilerinin ve bir başkasının duygularını anlama konusunda, yorumlama konusunda son derece rehberliksiz kalırlar ve alt yapıları, zeminleri adeta boşalır diyebiliriz. Duygular hakkında aksine konuşan bir yetişkin çevrelerindeyken de çocuklara duyguları anlama, değerlendirme imkanı sunarız. Burası da son derece önemlidir. Yani eğitimciler sınıf içerisinde özellikle duyguları açıklarken neden sonuç ilişkisi kurabilirlerse, bu nedensellik boyutuna değinerek açıklayabilirse, duyguları anlama süreçleri ve olumsuz duygularla başa çıkma süreçleri de gençlerin gelişecektir. Şimdi peki burada özellikle olumsuz duygular başa çıkarken duygu sosyalizasyon sürecinin öneminden bahsetmiştik. Yani çocuklar öfke ve üzüntü gibi olumsuz duygularda aslında duygularla nasıl başa çıkacaklarını yol göstericiye ihtiyaç duydukları bir noktada bulunurlar. Çocuk öfke ve üzüntü gibi stres faktörünün, kaygı düzeyinin, korku düzeyinin yükseldiği durumlarda tam bir rehbere ihtiyaç duyar, tam bir yol göstericiye ihtiyaç duyar diyebiliriz. Peki biz burada nasıl bir yetişkin tanımından bahsetmemiz gerekiyor? Öncelikle kendi duygularını kabul eden ve uygun şekilde karşı tarafa iletebilen, Duygu okuryazarlığı, duygu farkındalığı son derece yüksek yetişkinler bu konuda başarılıdırlar. Dolayısıyla bu noktada özellikle öğretmenlerin, öğretmen adaylarının kendi duygularını kabul edip karşı tarafa net bir şekilde aktarma becerileri burada kilit bir rol oynar diyebiliriz. Tersine peki bunun tam aksine bir durum sergilenirse yetişkinler tarafından duygularına yabancı olan ve olumsuz duyguları yok sayan yetişkinler çocukların, özellikle gençlerin hitap ettikleri kitlenin olumsuz duygulanım süreçlerinden kabaca kurtulması gerektiğini düşünürler. Bastırmalarını, yok saymalarını isterler. Burada duyguların su yüzüne çıkması yetişkinler için korkutucu bir durum yaratır. Burada bir rehberlik durumundan elbette bahsedilemez. Yani burada çocuklar duygu anlarında, özellikle kriz duygularında, yani olumsuz, negatif duygularla mücadele ederken kendi duygularını tepkiler bağlamında ve iletişim bağlamında burada yetişkinlerden mutlaka bir yardım aramaları gerekmektedir. Burada yetişkinler özellikle negatif duygularda çocuklara yol göstermelidir. Peki burada basit bir şekilde olumlu yöntemlere baktığımızda mutlaka çocuklara ilgi duymak, sorunlarıyla ilgilenmek, onları rahatlatmak için yol göstermek, mutlaka sürece uygun bir takım önerilerde bulunmak burada olumlu yöntemler arasındayken küçümsemek ve cezalandırmak ise son derece olumsuz yöntemler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bir örnek olayla aslında bu verdiğim örnekler hepiniz için daha da somutlaşacak diye düşünüyorum. Ben burada oyuncak kaybetmek gibi bir problem durumundan bahsediyorum ama burada diğer eğitim kademeleri için elbette kişisel bir eşyasını kaybetmek ya da herhangi bir başarısızlık durumuyla da bu durumu yer değiştirebiliriz. Buradaki kilit nokta tamamen çocuğun başa çıkma stratejilerini biraz daha yükseltecek, biraz daha çocuğu alarm durumunda hissettirecek, kaygı ve korku düzeyini yükseltecek bir durumla karşı karşıya gelmesi. Şimdi bu üç duruma baktığımızda bu üç durumda çocukları doğrudan desteklemeye yönelik ve eğitimcilerin göstermesi gereken teknikler. İlki elbette probleme odaklı tepkiler. Yani biz burada çözüm odaklı bir yetişkin olarak sınıfta var olmalıyız. Çocuğa tamamen neden sonuç ilişkisi kurarak bilişsel stratejilere yönelik farklı seçenekleri değerlendirmesine yönelik bir rehberlik etmeliyiz. Çünkü alarm durumundaki yapıdaki çocuk ya da yetişkin ya da genç o anda bilişsel stratejilerini çok fazla devreye sokamayabilir. Kendi kaygılarıyla uğraşırken bilişsel stratejilerini de devreye sokamadığı için özellikle yetişkinlerin, eğitimcilerin probleme odaklı çözüm önerilerine son derece ihtiyaç duyar. İkinci basamağa geldiğimizde duyguya odaklı tepkilerde özellikle çocukların o anda kaygılarını, korkularını, alarm durumlarını biraz daha yatıştırmak amacıyla onların dikkatini daha olumlu yöne çekmek, durumdan biraz daha uzaklaştırarak stres seviyelerini düşürmek de yine son derece önemli bir noktadır. Burada çocuklara sadece problem durumunu, özellikle probleme odaklı tepki verdikten sonra problem çözümünde başarısız kalındığında özellikle duygularını sakin bir şekilde başka bir yere yönlendirmek, daha mutluluk ifade edici olaylara, durumlara dikkatlerini çekmek yine burada yetişkinlerin doğru bir şekilde rehberlik ettiğini gösterir bize ve duygu ifadesini kolaylaştıran tepkiler de yine özellikle bizim kültürümüzde de son derece dikkat etmemiz ve sağlıklı bir şekilde uygulamamız gereken bir basamaktır. Burada zaten alarm durumunda olan çocuk, kaygı durumunda olan çocuk, dinginleşemeyen çocuk kendi duygularını o anda ifade edemeyerek bir de üstüne daha fazla kaygı durumu yaşamamalı. Yetişkin onun duygularını kabul ettiğini çocuğa bildirmeli, gence bildirmeli diyebiliriz. Burada özellikle mutsuzluk, kaygı, duranlaşma gibi o anda çocuğun başa çıkma stratejileri konusunda çocuk asla utandırılmamalıdır. Peki bunun tersine, yani duygusal ulaşılabilir, özellikle öğretmeni olmayan çocuklar nasıl tepkiyle karşılaşıyorlar? Daha çok küçümseyici tepkiler, cezalandırıcı tepkiler ve tamamen eğitimcinin aslında bu durumla iyi bir şekilde başa çıkamayarak kendi sıkıntısına odaklandığı tepkilerle maalesef karşı karşıya kalıyorlar. Burada özellikle çocukların duygularını aşağılamak küçümseyici tepkilere giriyor. İşte bebek gibi ağlama, burada bu konuda bu kadar ağlamana, bu kadar yakınmana, bunu bu kadar abartmana gerek yok şeklindeki tepkiler tamamen küçümseyici tepkilerdir ve sıklıkla aslında çocukları büyüttüğüne inanılan bir tepkidir. Ama asla çocuklara gösterilmemelidir, gençlere gösterilmemelidir. Aksine duyguları kolaylaştırıcı olmalıyız küçümsemek yerine. Bir başka unsur da cezalandırıcı tepkiler. Özellikle ben burada bir antiparantez de açmak istiyorum. Şimdi bizler çocuklara özellikle neden sonuç ilişkisi kurmak gibi, onlara doğru yolu göstermek gibi bir takım bilgilendirme süreçlerinde çocuklar kaygılıyken, çocuklar korkmuşken, çocuklar bir problem durumundayken yapmamamız gerekir. Yani burada onlara bir ahlaki ders vermek, onların bu konudaki idraklerini arttırmak için doğru zaman problem durumu değildir. Burada sizler, özellikle eğitimciler, çocuklar tam olarak bir problem durumundayken onlara neden sonuç ilişkisini baz aldığınızı düşündüğünüz, işte ders çalışmazsan kötü bir not alırsın, oyuncaklarını iyi bir şekilde toplamazsan kaybolur gibi Bir neden sonuç ilişkisi kurmak yerine burada aslında çocuk oradaki mesajı doğru şekilde anlayamayıp yetişkin tarafından cezalandırıldığını, eğitimci tarafından cezalandırıldığını düşünecektir. Aslında burada eğitimci, yetişkin ne kadar iyi niyetli olursa olsun burada çocuk kendi alarm durumunda olduğu için net olarak buradaki neden sonuç ilişkisini tam olarak idrak edemeyecektir. Dolayısıyla bu da kaçınmamız gereken bir tepki olarak karşımıza çıkar. Peki yetişkinde sıkıntıya baktığımızda özellikle yetişkinde sıkıntı yine sıklıkla karşımıza çıkan bir eğitimci tepkisi olarak karşımıza çıkıyor. Burada özellikle bu kadar dikkatsiz olduğun için ve ağladığın için ben de şu anda üzgünüm gibi bir duygulanım sürecine giriliyor. Özellikle burada yine bir parantez daha açmak istiyorum. Ben dili ve sen dili kullanmak konusunda da yine yetişkinde sıkıntıyla karıştırılan bir durum. Özellikle burada çocukların duygularına sanki kendi perspektiflerinden bakıyormuş gibi bir durum yaratarak ben bu konuda çok üzüldüm, ben burada çok üzgünüm gibi ifadeler yine problemin tam ana merkezindeyken yapılmaması gereken durumlardan. Yani biz burada sağlam bir yetişkin, yol gösterici bir rehber arıyoruz. Çocuklarla birlikte o duyguda boğulan, kaybolan yetişkinler istemiyoruz. Bu konuda yine dikkatle ele alınması gereken bir husus. Kesinlikle bizler kendi sıkıntımızı o anda bir kenara bırakarak ben dili kullanmak yerine çocuklara gerçek bir rehberlik sunmalıyız. Probleme odaklı, duyguya odaklı, duygu ifadesini kolaylaştırıcı unsurlarla onlara destek olmalıyız.